Kuruluşların Erzurum ve bölge temsilcilerinin oluşturduğu Erzurum Sivil Toplum Platformu olarak bugün burada toplanma amacımız her türlü darbe girişimlerine tepki vermekle beraber, altını çiziyorum bir daha, her türlü darbe girişimlerine tepki vermekle beraber cemaat ve hükümetin ileri gelenlerine, her iki taraftan da etkili ve yetkili tüm kişilere aklı selim düşünüp sağduyulu hareket etmelerine çağrıda bulunmaktır. Bu amacımız inşallah hayırlı olur. Malumunuz olduğu üzere on yedi Aralık'tan bugüne yapılan operasyonları ve bunlara bağlı olarak gelişen olayları hepimiz üzülerek izledik. Bazı bakan çocuklarının, bürokratların ve iş adamlarının yolsuzluk iddiasıyla başlayan operasyonun aslında hükümeti düşürmeye yönelik, bu cennet vatanımızı kaosa sürüklemeye, elli sente muhtaç o günlere geri götürmeye yönelik bir darbe girişimi olduğunu anladık, buna şahit olduk. Bu apaçık belli. Biz bu girişimlere Gezi olaylarında, yirmi sekiz Şubat'ta vesaire birçok olayda tanıklık ettik. Bu girişimler tutmadı. Allah-u Teala'nın izniyle de tutmayacak. Buradan bütün ülkemizin insanlarına, bütün Müslümanlara sesleniyorum. Gelin, dış güçlerin planı olduğu apaçık belli olan bu oyunu bozalım. Çocuk katili Siyonistlerin ve evangelist Amerikalıların hevesini kursaklarında bırakalım. yetmiş altı milyonluk ülkenin kaos ortamına sürüklenmesine izin vermeyelim. Son iki haftadır cereyan eden olaylar yüzünden piyasanın düştüğü hali hepiniz biliyorsunuz. Arkadaşlar, otuz milyar dolardan fazla maddi zarar var. Bunun vebaline kim nasıl katlanacak? Sadece maddi zarar değil, toplum tedirginliğe sürüklenmiş. Türkiye'nin kaydetmeye başladığı yükseliş seyri akamete uğratılmış. Hepimiz biliyoruz ki İslam dünyasının sorunlarını gündeme getiren ve bu yönde samimi bir mücadele sergileyen en büyük İslam ülkesi Türkiye'dir. Ve yine İslam dünyasının sıkıntılarını çözüme yönelik en kararlı adımları atan lider Recep Tayyip Erdoğan'dır. Birkaç hususu hatırlatmakta fayda var. Türkiye huzur ve siyasi istikrar ortamını meyledenler, Türkiye'deki bu huzur ve siyasi istikrar ortamını bozmaya meyledenler bu süreç içerisinde aynı yolun yolcularını karşı karşıya getirmeye çalışmaktadırlar.